Hiçbir şey anlamıyorum. Her şey çok iyi gidiyordu. Siz de biliyorsunuz. İlaçlar aynı, tedavi aynı, her şey aynı. Ama o gerilemeye başladı. Agah Bey'i panikletmemek için bir şey söylemiyorum ama ben de paniklemeye başladım. Bu hiç normal değil. Bir haftadır her gün daha da kötüye gidiyor. Evet lütfen. Lütfen bugün gelin. Bahçeyi mi izliyorsun? Hadi. Hava da fena değil sanki. Bir bahçe turu atalım mı? Bence temiz hava bize iyi gelir. Hatta not defterlerimizi de alalım mı? Nedim? Nedim neden cevap? Nedim? Nedim? Hayır. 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 Hayır Nedim, hayır. Nedim bana bak. Bana bak Nedim. Nedim, Nedim bana bak. Bana bak Nedim, bana bak. Hayır. Nedim, Nedim hayır. Buradasın. Buradasın Nedim. Nedim buradasın. Buradasın. Buradasın Nedim. Hiçbir yere gitme Nedim. Buradasın. Bırakmam. Bırakmam seni, buradasın.
Ya ne bu baba? Oğlunu mu satın alıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
<laughs> Bak işte bu kulağa hiç fena gelmiyor ha. Bir nevi ileriye yatırım. <laughs> Oğlumu değil. İtliklerini, taşkınlıklarını, serseriliklerini satın alıyorum. Parası neyse verip oğlumu adam etmeye çalışıyorum.
Parası neyse verip. Sen hiç paranı çarçur etme baba ya. Temiz çamaşıra yatır. Cezaevine ziyaretime geldiğinde lazım olur.
O benim elime yakışmaz. Ananın eline yakışır. Şimdi ben sana teklifimi yaptım. İş hayatında ne derler bilir misin? Kafatasının içinde akıl vardır. Ayakkabıların içinde de ayakların. Hangisinde yürümek istediğini sen seçersin. Aklınla mı, ayaklarınla mı? İşte bütün mesele bu. Ha bak, rahmetli babaannen on bir yaşındayken bana şunu söylemişti. Akıl dümen, fikir yelken, sen de çok çalış, ol bir gemiye kaptan. Hı?
Tamam, ikna oldum ben. Şimdi o bozuk para gibi harcadığın gururumu bir köşeye bırakıp havlaya havlaya masama gideceğim. İzin verirsen.
Masan yok kaptan. Odan da yok. En dipten başlayacaksın. Muhasebeden. Para nedir? Nasıl kazanılır bir öğren. Ondan sonra harcarsın. Efendim hemşire hanım. Ne dedin? Nasıl? Nasıl? Tamam. Tamam anladım.